12 Eylül tarihinden itibaren Manisa'nın Turgutlu ilçesinde özel bir tarım işletmesinin tesislerinde Toprak Mahsulleri Ofisleri eksperleri internet üzerinden randevu alarak ürününü getiren üreticilerin ürünlerini almaya başladı. Turgutlu'da bu yıl yaklaşık 30 bin ton rekolte olduğunun altını çizen Turgutlu Ziraat Odası Başkanı Abdullah Şenol, Toprak Mahsulleri Ofisi bugün itibarıyla ilçemizde alımlara başladı. Turgutlu'da bu yıl yaklaşık 30 bin rekolteye sahibiz. Her yıl çiftçilerimize söylediğimiz ürününüzü açığa dökmeyin sözünü bu yılda söylüyoruz. TMO'nun alımda devreye girmesi bizler için oldukça iyi, fiyat düşüşünün önüne geçecektir. Ancak eksperlerden ricamız hızlı bir şekilde kırım yapmadan ve gerçek numarasında alım yapmaları. Çiftçimize hayırlı olsun dedi. Toprak Mahsulleri Ofisi'nden yapılan açıklamada ürün bedeli ödemelerinin ürün tesliminden sonra 21 gün içerisinde üreticilerin banka hesabına aktarılacağı bildirildi. Öte yandan ilk gün Turgutlu'da 200 ton kuru üzüm alımı yapıldı ve alımların Aralık 2022 sonuna kadar devam edeceği bildirildi.